Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım bugün de iyisinizdir. Survivor All Star'ın 7 Haziran'da yayınlanacak olan 127. bölüm fragmanı nihayet yayınlandı. Hemen fragmana göz atıp analiz yapıp yorumlayalım arkadaşlar ve hangi takımın bu ödül oyununu kazanabileceği ile ilgili tahminimi de sizlerle paylaşayım. Hemen fragmana geçiyorum.
Evrim diyor ki evet yanlıştı ama Hikmet abi de böyle yaptı.
Çok mu istiyorsun? Buyur. Geç tünele. Bunu yapsa Hikmet abi derim ki 10 numaralık bir hareket.
Niye doğruları söyleyemiyorsun Evrim? Neden objektif olamıyorsun?
Arkadaşlar burada Hikmet'le Evrim'in arasındaki kavga dün Adem'le Hikmet arasındaki o tünel mevzunun devamı. Burada o konuşuluyor. Madem sen istiyorsun yol verseydin geçseydi gibisinden Adem'le Hikmet arasındaki mevzuya tekrar değiniyor arkadaşlar. Devam ediyorum.
Laftan anlamıyor şu an değil mi? Ama gösterince yine ucundan anladı. Kendine yapılmasını istemediğin hareketi başkasına yapmayacaksın.
Hep yenecek, hep önde gelecek, hep onun söylediği olacak. Bir saniye sonrasını bile bilmediğimiz bu hayatta fırıldak olmaya gerek yok.
Arkadaşlar burada mavi takımın konuştuğu kişi sizlerin de bildiği gibi Adem Atakan. Adem'in yaptığı hareketin yanlış olduğunu orada takım arkadaşlarına anlatıyor. Hikmet de devamında işte sen kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapıp bu şekilde de buradan haklı olmaya çalışıyorsun. Bir kendine haklılık payı çıkarmaya çalışıyorsun gibi bir kelime ediyor. Sizler de dün seyrettiniz zaten. Kim haklı kim haksız artık herkes bir şeyleri gördü ve karar verdi diyorum. Fragman buradan ödül oyununa geçiyor arkadaşlar.
Uzun bir zamandır aralıksız mücadele ediyorlar.
Arkadaşlar parkur neredeyse tamamıyla denge üzerine kurulmuş diyebilirim.
Çok hareketli bir denge bölümü. Hikmet düştü, kalktı, geldi.
Hikmet düştü.
İnce detayları kaçırıyorsun.
O.
Yapacak bir şey yok be Evrim. Senin hiç yaşamadığın sıkıntı var mı böyle biriyle yaşamadığın sıkıntı? Sen ne
O.
Ben hepsini yolladım.
yaşadın? Aha.
Hikmet.
Sen de dene. Gücün yetiyorsa.
Arkadaşlar Hikmet Evrim'e soruyor. Sıkıntı yaşamadığın kimse var mı diyor. Evrim yaşadıklarımın hepsini gönderdim diyor. O Nisa'ya bak.
Yakışmıyor Nisa. Senin iki yüzlüğün de hiç yakışmıyor. İki yüzlü mü?
O.
Evet. Pardon, neye dayanarak? Bu takıma geçip ben mavi takımı hiç sevmiyorum. Burada kendimi buldum. Sizi çok seviyorum. Aa, bunu söyleyen sendin, karıştırdın sana.
Öf. Arkadaşlar burada fragmanın sonunda Nisa'nın oyundan sonraki göndermesini Ayşe direkt üzerine algılıyor ve hemen cevabını veriyor. Arkadaşlar zaten Ayşe mavi takıma geçtiğinden beri Nisa ile Ayşe arasında sürekli bir sürtüşme var. O sürtüşmeyi de bu oyunda görüyoruz arkadaşlar ve fragmanın içinde farklı tartışmalarda şahit olduk. Belki de daha başka tartışmalarda görebiliriz. Arkadaşlar şöyle fragmana genel Göz attığımda mavi takımın sanki biraz daha bu oyunda aşağıda kaldığını ya da çok oyuna asılmak istemediği gibi bir durum sezdim ben. Hem bench'teki yüzlerden hem de oyundaki isteğe bağlı durumlardan diyebiliriz arkadaşlar. Buradan da şunu çıkarabiliriz. Bana göre bu oyunu, ödül oyununu arkadaşlar kırmızı takım alır. Benim gördüğüm fragmandan bu. Zaten dokunulmazlık kadar önemli bir oyun değil arkadaşlar ama olsun, biz yine de adettendir bir tahmin yapalım. Bu ödül oyununu arkadaşlar ben kırmızı takım kazanacak diyorum. Bu tamamen benim şahsi fikrim ve tahminim arkadaşlar. Sizlerin de farklı bir tahmini varsa lütfen videonun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten çok yardımcı oluyor kanalıma. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.